Burası da ne? Acaba neredeyim? Burası benim dünyam. Benim dünyama ne olmuş böyle? Çok garip şeyler olmuş. O da kim ya? Sen de kimsin? Ben senin yaratıcınım Optimus. Hoş geldin. Sen, sen, sen benim dünyama ne yaptın? Oh, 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 oh. Senin dünyan yok oluyor Optimus. Yetti artık. Saygılı davranmayı öğren. Saygılı. Optimus. Sen benim en değerli eserimdir Optimus. Gel ve tekrar orduna katıl. Yoksa Transformers yok olacak. O savaşı Megatron başlattı. on iki koruyucudan hepsi bana ihanet ettiler ve asamı götürüp dünyada her şeyi yapıyorlardı. Ve onu o insanlara verdiler. Senden isteğim onları bulman ve o asayı alman. Artık sen çok güçlü olacaksın. Git ve onun asayı al. Dünya ne ki? Ne olabilir? Ben en güçlü. Sen onları yok edeceksin. Megatron'u yok edeceksin. En güçlü sen olacaksın. Anladın mı beni? Sen değişeceksin Optimus. Artık Optimus değilsin. Mega Prime. Hazır mısın dostum? Hazırım. Karşıma kim çıkarsa onunla savaşacağım.